Beykoz Çayırımız tarihten bugüne kadar çok önemli sahnelere ev sahipliği yapmış, Beykozlular için çok kıymetli, çok değerli bir alan. İçerisinde anıt ağaçları bulunan, yeşil alanı çok büyük, çok güzel bir alan. Orada tasarlanan Millet Bahçesi çayırın tarihi niteliğini koruyarak, çayırın mevcut alanında herhangi bir yapılaşma değil, sadece çayırın çevresinde bulunan bir takım alanların yeniden düzenlenmesi ve daha modern, orada ailelerin, gençlerin, çocukların, kadınlarımızın, sadece Beykoz'un değil, bütün İstanbul'un nefes alabileceği çok güzel bir alan haline getirilmesi planlanmakta. Verilen rakamlar zaten doğru değil. Ancak dikkat çekmek istediğim bir konu var. Orada karşı çıkılan şey bence çayırın adının Millet Bahçesi olarak düzenlenmesidir. Maalesef biz şunu artık her an görüyoruz. Eğer içerisinde millet geçen bir çalışma olduğu zaman, hele hele şu an Türkiye'nin göz bebeği olmuş bu millet bahçeleri olduğu zaman bir karşı duruş sergileniyor. Çayırın tarihi niteliği korunarak, tekrar ediyorum, çayırın, Beykoz Çayırı'nın tarihi niteliği korunarak, çevresi daha da güzelleştirilerek, mevcut yeşil alanlar artırılarak orada bir Beykoz Çayırı Millet Bahçesi uygulaması yapılacaktır. İnşallah hep beraber orada çok güzel anlar, çok güzel günler yaşayacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.